We're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Aynen, skorları kötü değil. Ama yine de ne olur bilemeyiz. O adam Can you leash bot lane başlıyor. Ölmüş bile bizim çocuk. Çok geç gelen bir flash, ölecek o bence. Can you leash demişti, yapamaz artık. Öleceği belliydi onun ya. Base attığı yere bak, bir de adam TP ile oynuyor. Yani aptal mısın, TP ile oyun oynuyorsun? TP AD carry ne yani, artık kaldı mı öyle bir şey? Alsana şu maçta Exhaust ya. Nidale smurfleyecek gibi duruyor ya. Sen böyle oynuyorsun da kanka biraz sonra seni yok edeceğim. Yakacağım seni ben. Öyle gank olmaz. Öyle gank olmadığı gibi benim lane'imi de patlatıyorsun ama şu an ya. Şimdi bu lane'i tutacak bu adam. Ben ne bok yiyeceğim? Ha, freezelemedi lan. Bu arada freezelememesi çok iyi oldu. Niye biliyor musunuz? Freezelememesi bayağı iyi oldu. Bana pushlayacak lane, ben freezeleyeceğim. Şurada yakalarız farmı. Da ra ta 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 ra ta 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 bam bam bam. Bu wave'i şöyle kenarından tutmaya çalışıyoruz biraz. Nice. Adam gördü seni. Nasıl görüyor bu ya hep?
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Yani şu an ölüşüme ne diyoruz?
Biz şimdi ne olduk abi? Yani bizim gibilere ne diyorlar?
Alıcı verici.
Adam kule range'inde diye ulti denedim de kule range'inden de çıktı, ultim de tutmadı. Bari ultim tutsaydı. Ya son base'imdi ya. Bundan sonra matchleyebiliyorum zaten. Niye öldüm ki ya? Buradan sonrasında zaten savaşabiliyoruz. Ayakkabıdan sonra. Trade yapabiliyorum yani. Ben bu arada adamın Ignite'le oynadığını öyle bir unuttum ki.
Ignite yokmuş gibi oynadım yani orayı. Yok zannediyordum. CTRL 6 bassın bassın. 15 dakika sonra ben ona basacağım CTRL 6'yı. Ben bu laning'de bu kadar az canlı falan başlamama rağmen onu kesemeyiz ya bence. Şimdi bassın CTRL 6. Ignite'i geldi, öldürebilir şu an bu arada ya. Biraz tehlikeli olabilir şu an. Şu an Ignite'i var, çok tehlikeli. Ultisi de geldi muhtemelen. Kanka Herald çok kötü ya bu Herald. Bu Herald. Böyle bir Herald var mı kanka ya? Ya Herald'ı buraya niye açtı? Bir. İkincisi böyle bir Herald yok zaten. Gel gel yaklaşsana. Big Matrox. Onu nasıl yiyorum kanka ya? CTRL 6 bas koçum. Bas geldi CTRL 6 bas. Bas geldi oğlum CTRL 6. Bu arada base atmaya hiç gerek yok. Ben bu kuleyi alacağım şimdi first turret'ı solo. Ya hem gold'u çaldı hem asist alamadım ya. Of, first turret'ın gold'unu, plate'in gold'unu, her şeyi aldı adam ya. Tüh. What the fuck?
What the actual fuck? Vaa! Neyse ki Allah'tan şeyimiz çok iyi ya. Yönemiz çok iyi arkadaşlar. Allah'tan iyi yöne oynuyoruz da böyle CTRL 6 gösteren ezikleri kesiyoruz yani. Drake time, Drake time. Orada intlemeye gerek yok. Drake almamız gerekiyor. Aatrox side'da bana... Seni öldüreceğim. Abi o flash'ı atmasaydın. Neyse.
An enemy has been slain.
Aa, Heimer'mış ya. Gerçi şeyde yok ki TP Aatrox'ta. Aatrox olsa keserdim de. Aa! Ama o Q'yu çok kötü attın Yuumi ya. Dog gibi attın o Q'yu ya. Tuttu mu o? No way. Finali burada gördük ya. Çok şımardık. <laughs> Çok şımardık galiba. <laughs> Oğlum müthiş ya. Ne güzel. Böyle yapıyorsun. Bak. Oo. Tam delusional. Tam. Tam delüzyonel. Şu mu Challenger'ı gösterdi? Bu geçen sezon Challenger'mış herhalde. What? Ebedi'yi alayım ben şimdi iki kişi nasıl üst üste koyacağım, bekleyin.
You have slain an enemy. Double kill.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu Aatrox'u gönderin de bir deliyim onu ben ya. Şu Aatrox'u bana göndersenize keseyim onu. Oo, Zhonya almış çocuk. Sizce Zhonya'sı tutar mı hasarımı?
An enemy has been slain.
Ah be, siktir.
Killing.
Abi immom açılmamalı kanka ya. Bir şeyim yok, o yüzden TP atmıyorum ya.
Your team has destroyed a turret.
Lee Sin gelecek, keser mi lan bizi? Red Smite.
An enemy has been slain.
Ölmemeliydim. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Tam diyecektim ki bak Kiki varsa kesebilir.
Enemy has been slain.
Kiki yedik, öldük. Bir de ben neyimi kaçırdım? İlk Q'mu kaçırdım değil mi? İlk Q'm kaçmasa o da farklı olabilirdi. Ne yapıyor lan bu?
An enemy has been slain.
Chat niye AFK ya? Full ekran yine gameplay mi izliyoruz? Full screen.
Your team has destroyed a turret.
Ha? Canım chatim nerede benim? Bir tane chatim, bir tanecik chatim. Güzelim chatim. Gole ha? Sikkole.
Not enough to
Chat'te 3 kişi kaldı ya. 3 kişi kalmış, 4. 117 eksi 4. 113 mü? 113 boom. 113 AFK. Wow.
realms.
Wow bro. Viktor'a çok kaynak harcadım ya. Gerek yoktu o kadar kaynak harcamaya. Ben şu DD'yi alayım. Müthiş güçleneceğim. Daha o az önceki kadar azken canım yine öyle de öldüremezler yani. Ah be. Vallahi R'ye bastım kick atacağını bildiğim için de. Öldü galiba ya. No kick çünkü. Nasıl kaçtı oraya lan o?
Killing spree.
Ne yaptık biz ya? Drake zaman ne yaptık biz? Ultim yok ki oynayak.
Every time it's no less strange, nor less painful. When we met in the spirit realm, it was a kind of face.
You have slain an enemy. Double kill.
So many try to flee their burdens. Fleeing is impossible.
El şeyi çalamadık lan Drake'i. Aynen Viktor sıçrattı Zoe'nin yarıdaki E'sine. Aynen öyle.
Legendary.
Zoe'miz çok iyi oynadı ya oyunu. Temiz, bayağı temiz oynadı.
Karma is a strength.
Oğlum Heimer ölmemiş lan hiç.
Strength forms a character.
1-0-7 oynuyor adam.
Revealing.
Double kill.
Aa, seni bir kere öldüreyim ben ya.
Destroyed.
Keşke erken kapatsaydım, ölürdü. Aa, öldü.
An enemy has been slain.
Bir kere ölsün çünkü sıfır ölümle kaybetmek olmaz oğlum. Sen kimsin? Şey misin? Reckless mısın sen?
Slain an enemy.
Öleceksin kanka.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed. Down. Enemy double kill.
Ya abi of, çok skorum bozuldu ya. KDA patladı arkadaşlar ya. Vallahi KDA'm patladı ya. Çıkıyorum ben ya.